Hocam merhaba.
Merhaba Cihan'cığım.
Bu sene Spor Bilimleri Fakültesi ve Spor Yüksekokulu öğrenci alımı ile ilgili merkezi özel yetenek sınavları uygulanacak. Bu konuyla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, çok güncel, hatta tabirimi mazur görün, çok taze bir bilgi. 26 Temmuz 2024 tarihinde, yani geçtiğimiz Cuma günü kılavuz yayınlandı. Bu sene Beden Eğitim ve Spor Yüksek Okulları, Spor Bilimleri Fakülteleri merkezi sınav sistemiyle öğrenci alacaklar. Bununla ilgili yaklaşık 40 sayfalık bir kılavuz yayınlandı. Aday arkadaşlarımızın öncelikle bu kılavuzu indirerek bir dosya halinde incelemelerini tavsiye ediyorum. 23 merkezde yapılacak sınavlara aşağı yukarı kontenjan dahilinde 20 bine yaklaşık öğrenci alımı söz konusu. Tabii 100 adet üniversitenin bu alanla ilgili eğitim verdiğini söylemek isterim. Bunlardan bazıları Spor Yüksekokulu, bazıları ise Spor Bilimleri Fakültesi adı altında eğitim yapıyorlar. Tabii bu eğitimin içeriğinde bazı bölümler var. Bu bölümleri saymak gerekirse beden eğitimi öğretmenliği, antrenörlük eğitimi bölümü, spor yöneticiliği eğitimi bölümü, rekreasyon eğitimi bölümü, egzersiz bilimleri bölümü gibi bölümler var. Şimdi adaylar için söyleyeceğimiz ilk konu, biraz önce ifade ettiğim gibi kılavuzu çok net ve anlaşılır hazırlanmış kılavuz, indirerek bunu bir dosya halinde okumalarını tavsiye ediyorum. Tabii adaylar biliyorlar ki böyle bir sınava girildiği zaman tercihler söz konusu. 24 adet tercih yapabilecekler. Bulundukları bölgeleri dikkate alarak, yaşadıkları yere yakınlığı dikkate alarak, hedeflerindeki üniversiteleri dikkate alarak bu tercihleri 24'e kadar maksimum yapabilirler. Bu demek değildir ki herkes 24 adet tercih yapacak. İnsanlar veya adaylar daha az sayıda da tercihler yapabilirler. Kılavuzda dikkatimi çeken bir önemli konu da özellikle son sayfada hangi üniversitenin hangi branşlarda antrenörlük eğitimi verip vermediği, sektörel bazda gelişmesi mümkün olabilecek branşlarda eğitim verip vermediği de kılavuzda yer alıyor. Kılavuzda sadece bölümlerdeki adetlere bakmak yerine, tabii ki adetler kabul şartlarının bir gereğidir ama Yine de en son sütunda özellikle bu seçtiğiniz üniversitede antrenörlük eğitiminde veya üniversite seçmeli alanlarda hangi branşlarla ilgili eğitim verildiğini göz ardı etmemeleri gerekiyor. Gelelim sınavın şekliyle ilgili bilgi vermeye. Sınav bir parkurdan ibaret. Sınavda 3 tane istasyon var. Bu istasyonlardan ilki sıçrama istasyonu. 5 adet 40 santim yüksekliğinde engellerin üzerinden sıçranacak. Çift adım sıçranarak veya çift adımla sıçrayarak engeller aşılacak. Daha sonra bu istasyondan çıkıldıktan sonra bir slalom istasyonu, yani iki nolu istasyon söz konusu. Bu slalom istasyonu da başlangıç ve bitiş şeklinde, daha doğrusu gidip gelme şeklinde olacak. 8 tane 60 santimlik huninin arasından slalom koşusu şeklinde gerçekleşecek bir istasyon. Bu istasyon sonunda da adaylar 3. istasyona geçecekler. Burada da 3 tane 3 kiloluk sağlık topunu bir kasa kutusundan alıp diğer boş kasa kutusuna yerleştirmek suretiyle 3. istasyonda tamamlanacak ve bu istasyondan sonra da aday sensörlü çıkış kapısından geçerek sınavını sonlandırmış olacak. Bu parkuru ben incelediğim zaman büyük bir M harfine benzettim. M'nin sol ayağından başlayarak birinci istasyon tamamlanıyor. Tepe, soldaki tepedeki huniden dönüş yapılarak başlangıç slalom hunisine geçiş yapılıyor ve 8 istasyonu geçip daha sonra da dönüş yapıp M'nin sağdaki diğer tepe noktasına geçilerek parkurun içinde bulunan kasalardaki toplar ilgili biraz önce anlatmaya çalıştığım ilgili boş kasaya aktarılıyor ve çıkış kapısından da süre sonlandırılıyor. Tabii ki her adayın iki hakkı olacak. Kılavuzda sizler de okuduğunuz zaman bunu anlayabileceksiniz. En iyi derece bu kayda alınacak.